Ve sen kabuğuna düşman, aslını inkar, iflah olmaz bir yarasın. Bir sevgi düşün ki Matilda, iyileştikçe yaralayan, aklaştıkça karalayan, bir bedende çürüyen iki can. Sordum Yaradan'a gecelerce, uyuştu dilim ayetlerce. Temize çekmek için seni, bölündüm yokluğuna hece hece. İçtim dört kutsal kitabı kana kana. Rastlamadım hiçbirinde kutsananın küfre dönüştüğü, küfrün kutsandığı hiçbir tümceye. Çevirdim takvim yapraklarını tersine doğru. Durduğum her durakta bir çeşme damıttı acıyı içime. Hangi kapıyı araladıysam hüzün, hangi pencereden baktıysam acı. Dedim ki kendi kendime, üzülme. Demek ki buymuş senin kısmetinde. Yeni bileylenmiş bir bıçak düşün ki durmadan dönüyor kadim bir yaranın içinde ve binlerce deve dikeni ağzımın içinde susuyorum öylece. Mevsim hazan, dışım ayaz, içim çöl yangını ve saklımda hatıralar siyah beyaz. Ellerimi ovuşturuyorum, iki yabancı gibi ellerim. Bir uçurum düşün ki korkunç ve derin. Gözlerim desen, hani o sana bakınca yakamozları kıskandıran gözlerim, günlerdir asılı, bir boşlukta Matilda. Dil yarası diyordu annem derme çatma çocukluğumda. Hatırladığım kadarıyla. Dil yarası öldürmez adamı ki öldürse daha iyi ya, yaralı bırakır bir ömür. Yalnız dolaştırır. Kalabalıkların arasında. Bir ömür anlatıp dursam seni, şairlerden şiirler, ressamlardan tablolar da çalsam, yine seni anlatamam ya. Hani diyorum ki anlatmaya çalışsam, en iyi ihtimal ben bir deli olurum, sen Tanrı'nın avuçlarımdaki kalbi. Şah damarıma değen soluğun hala sıcak, sıcak, yumuşak ve kadifemsi ve ölene dek öyle kalacak. Kadifemsi ve sıcak. Sesim boğazı kesilmiş bir ceylanın sesi. Boğuk, hırıltılı ve korkunç. Seslensem bir kuyuya dirilir Yusuf, can verir Züleyha Matilda. Uyku desen Kaf Dağı'nın ardında. Hem halim kafesteki kuşlarla, kafes dediysem göğüs kafesim. Boğuyor beni intihar kuşları. Sigaramdan nefes aldıkça susmak diyorum, susmak. Tükenmek değil de nedir? Bunca konuşan nesnenin dünyasında nedenli bir sürgünse payımıza düşen. Hayra alamet değil. Biliyorum bu sürgün. Yürüyorum kara bulutlar arasında.
Örttüm üstünü kalbimin, ayrılığın kalın örtüsüyle. Ben sana hasret, kendime gurbet. Ve bu hasret sonsuz bir nehir gibi akıp gidecek. İçimin kurak topraklarında. Vuslat türküleri söyleyerek. Ve şunu unutma Matilda. Bir sığınak bulalım desek, gidecek yerimiz yok kendi cehennemimizden başka. Gidecek bir yerimiz yok. Kendi cehennemimizden başka.